Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları AYT Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda 8 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Bir de video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı fx fonksiyonu için. Bize fx fonksiyonun grafiğini vermiş arkadaşlar. Diyor ki aralıklardan hangisinde fx fonksiyonu pozitif değerlidir? Birinci öncülden başlayalım. Eksi 4'ten eksi 2 aralığı, eksi 4'ten eksi 2 aralığı. Arkadaşlar grafiğe bakın, x eksenin üstünde kalıyor. O zaman x eksenin üstünde kalıyorsa o zaman bu ifade pozitif değerlidir. Doğru. Eksi 2 ile 2 aralığı, eksi 2 şurası, 2 de şurası. Bak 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 bak, negatif olduğu yerler de var. Pozitif olduğu yerler de var. 1 ile 2 arasında arkadaşlar pozitif. Ama eksi 2 ile 1 aralığında negatif. Çünkü x eksenin altında kalmış. Bu yanlış. Eksi 1 ile 0 aralığı, eksi 1 şurası, 0 şurası. X eksenin altında kaldığı için grafiğimiz negatif değerlidir. Pozitif değildir. Yani bu da yanlış. Hangisi doğru? Yalnız bir doğru. Cevap Adana. Soru bitmiştir. Tamam. Dik koordinat düzleminde eksi sonsuzdan 7 aralığında tanımlı fx fonksiyonu grafiği vermiş. Eksi sonsuzdan gelmiş, 7'de bitirmiş arkadaşlar. Fx'in sıfırdan büyük olduğu x tam sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi fx'in sıfırdan büyük olduğu aralıklar arkadaşlar x eksenin üstünde kalan. Yani görüyorsunuz eksi 4 ile 0 aralığında x ekseninin grafik üstünde kalmış. Bir de 3 ile 7 aralığında x ekseninin üstünde kalmış. Güzel. Bu aralıkta hangi değerler var? Eksi 4'te 0'dır, 0'da 0'dır. Onu da biliyorum. Hocam eksi 3 var, eksi 2 var, eksi 1 var. Bitti. Bir de 3'ten 7 aralığında 4 var, 5 var, 6 var. Benden bunların toplamını istiyor. Şunları topladım. Eksi 6 artı 6'yı götürdü. 4, 5 daha cevap 9'dur. Edirne doğru cevaptır. Soru bitmiştir. Tamam. Eksi 7 ile 5 aralığında, eksi 7 ile 5 aralığında fonksiyonumuz tanımlanmış. Diyor ki fx fonksiyonu için hangileri doğrudur? Maksimum değeri 4'tür. Evet, maksimum değeri arkadaşlar 4'tür. Doğru tabii ki. 4'ten 5 aralığında 4, 4, 4. 4 burası, 5 burası. Şu aralıkta hemen kırmızı kalemimizi alalım. Grafiğimiz bu. Yukarıya doğru çıkıyor görüyorsunuz. Ve x eksenin üstünde kaldığı için pozitif değerli. Pozitif değerli ve artandır. Doğru. Diyor ki minimum değeri eksi 7'dir. <laughs> Minimum değeri eksi 5'tir. Ben görüyorum. Bakın yanlıştır tabii ki. 1, 2 doğrudur. Cevap Bursa, soru bitmiştir.
0-6 aralığında, 0 ile 6 aralığında F, G, H'ın grafikleri verilmiş. Ama hangisi F, hangisi G, hangisi H bilmiyorum. Diyor ki 1-2 aralığında, yani şu aralıkta en büyük F'miş. Şu aralıkta madem en büyük F, Allah aşkına buradaki en üstte olan hangi grafik? Şu yeşil olan grafik. Yeşil olan grafik F'miş. Sonra H geliyormuş. Şu kırmızısı yani H. En alttaki de en küçük olandır. Yani G. Şu mavisi de G. Mavisini G buldum. Yeşilini F buldum. Kırmızısını da H buldum. Tamam. Diyor ki buna göre şu ifadenin değeri hangi aralıktadır? Fogoh 5'in bizden şeyini istiyor. Aralığını istiyor. Hadi önce bir H5'i bulalım. H5. 5 burası. H kırmızı olan. Bizi nereye götürdü arkadaşlar? 2'ye. Al sana 2. Şimdi G2'yi bulalım. 2 burası. G olan yeşil, <clears throat> mavi olan. Zaten G ile H üst üste görüyorsunuz 2'de. Bizi nereye götürdü? 4'e götürdü. Al sana 4. Şimdi F4'ü buldum mu soru biter. 4 şurası. F olan yeşil olan. Görüyor musunuz? 4'te yeşil olan hangi aralığa gidiyor? <laughs> 3 ile 4 arasına gidiyor. Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Tamam. Ortalama değişim hızı eksi 2 olan fx doğrusal fonksiyonu için x eksenini şu noktada kesiyormuş. Yani x'i eksi 2'de f x'imiz yani f eksi 2'miz de nereye gidiyormuş arkadaşlar? Sıfıra gidiyormuş. Tamam. Benden f5'i istiyor. Değişim hızı madem eksi 2, değişim hızı eşittir. Değişim hızının formülü f5 eksi f eksi 2 bölü 5 eksi eksi 2 idi. Hatırlayın. Arkadaşlar AB aralığında değişim hızı şöyle bulunurdu. FB eksi FA bölü B eksi A. İşte bu sana değişim hızının formülünü verdi. Tamam, ben de onu yaptım. F5'teki değişim hızını istiyorsan F5 eksi, madem F eksi 2'nin 0 olduğunu biliyorum. F eksi 2 bölü 5 eksi eksi 2. Bu sana değişim hızını verir. Değişim hızımız neydi arkadaşlar? Eksi 2 idi. F5'i bilmiyorum. Zaten benden F5'i istiyor. Al sana F5 eksi F eksi 2 zaten 0'dı. Bölü 7 eşittir eksi 2. İçler dışlar çarpımı yapın. Sonuç kaç çıkar? Hocam eksi 4 çıkar. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Tamam.
Fx fonksiyonu ile ilgili şu üç bilgi bize verilmiş. Diyor ki fx'in grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şu maksimum değer 4'tür demek. Şu maksimum değer arkadaşlar 5'tir. Geç o işleri. Maksimum değer bu 4 değildir arkadaşlar. Yukarı doğru çıkıyor ya. Yukarı doğru çıkıyor ya. <laughs> Yani bir şey yok. Sınırı yok. Maksimum değer tabii ki 4 değildir. Bu yukarı doğru çıkıyor ya. Maksimum değer tabii ki 4 değildir. Aa, şunun maksimum değeri arkadaşlar 4'tür. Şunun da maksimum değeri 4'tür. Bu ikisinden birisi doğru cevaptır. Ya Bursa ya da Edirne. Eksi 2 0 aralığında artandır. Dur. Eksi 2 ile 0 aralığında artmış gerçekten. Eksi 2 ile 0 aralığında artmış gerçekten. X de sağlıyor. 3-5 aralığında negatif değerlidir. Buna bakmak istiyorum. 3, 5, 3, 3 şurası. 5, 5, 5, 5, 5, 3, 5 aralığında negatif değerlidir. Valla burada 3'ten bir yere kadar görüyorsunuz x eksenin üstünde kaldığı için pozitif. Ama burada 3'ten sonra x eksenin altında kaldığı için tabii ki negatif. Cevap Bursa'dır. Soru bitmiştir. Tamam. Bakın Edirne'de 3'len bir aralık verilmiş. Yani 3'ten sonra buraya kadar en azından pozitif olduğunu biliyorum. Ama ne diyordu? Negatif değerlidir diyordu. Yanlış söylüyor. Cevap Bursa, bitti. Tamam. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı şu fonksiyonun daima artan olduğu bir fonksiyon olduğu belli. Daima artansa o zaman şu x'in öndeki katsayı 2 artı 3m büyüktür 0 olacak. 2'yi karşıya atalım. 3m büyüktür eksi 2. M büyüktür eksi 2 bölü 3. Eksi 2 bölü 3 arkadaşlar 0 küsuratta bir şey. Ve benden m'nin en küçük tam sayı değeri m eksi 2 bölü 3'ten büyükse alacağı minimum değer, yani en küçük değer arkadaşlar tabii ki 0'dır. Evet, şu eksi 0 virgül bilmem ne değil mi? Alacağı en büyük değer büyükse alacağı en küçük değer tabii ki 0'dır. M'ye 0 diyelim. Fx'i bulduk. Bizim fx'imiz neye eşittir arkadaşlar? 2x eksi 3'e. Tamam. Diyor ki fm kaçtır diyor. Yani f 0 istiyor. Cevap eksi 3'tür. Adana, soru bitmiştir. Tamam. Birim karelere ayrılmış bir fonksiyon fx eksi 1 fonksiyonun grafiği verilmiş. Tamam, bu fx eksi 1'in grafiği ise eksi 1'in anlamı neydi arkadaşlar? Bir birim sağa ötele. Bu bir birim sağa ötelenmiş hali ise biz fx'i bulmak istiyorsak biz bunu bir birim sola öteleyeceğiz. Güzel. Ben bunu bir birim sola ötelersem kırmızı kalem mi alayım? Bir birim arkadaşlar sola öteleyeceğim.
Benim grafiğim yani şöyle bir şey olacak. Evet, evet. Bir birim sola öteledik ya. Aha, aha. Tamam. <laughs> Bir birim grafiği sola öteledim. Bir de diyor ki fx'i buldum. Bu kırmızı olan arkadaşlar fx'tir. Ne diyor? Bir birim aşağı ötele. Şu eksi 1'i gördünüz mü arkadaşlar? Bir birim aşağı ötele. Şimdi bana şekli bir birim aşağı ötelediğiniz zaman şu nereye gelecek? Şuraya gelecek. 1, 2, 3, 4 birim solda. Pardon 4 diyorum ya. 1, 2, 3 birim ya. <laughs> 3 birim, 3 birim görmüyor musunuz? Burası 1. Yani eksi 1, eksi 2, eksi 3. Allah'ım ben sıfırda sayıyorum. Ben de diyorum şekil nerede? Allah sana. 1, 2, 3. Başka yok hocam. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. <laughs> Arkadaşlar olay anlaşıldı mı? Şimdi bu f x eksi 1 demek bir birim sağa ötelenmiş. O zaman benim fx'i bulmamız için şu içine 1 eklememiz lazım. Yani bir birim sola ötelememiz lazım. Bu şekli bir defa bir birim sola öteleyeceğim. Keşke çizmeseydim. Bu şekilde okla gösterseydim daha güzel olurdu. Şunu bir birim sola öteleyeceğim. Bir de eksi 1 demek fx'ten bir çıkarılmışsa bu da bir birim aşağı ötelenecek. O zaman bir birim sola, bir birim aşağı, 1, 2, 3 birim sıfırın sol tarafında kalacak ucu. Sıfırın ucunda 1, 2, 3 birim. Başka da arkadaşlar sıfırın solunda 3 birim olan var mı? Yok hocam. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. <laughs>